İkinci sorumuzdayız. Bir yazılım şirketi işe almak üzere bir bilgisayar programcısı arıyor. İş için Aydın, Barış, Caner adlı programcılar başvuruyor. Bu programcılara içerisinde yanlışlar olan algoritmalar veriliyor. Verilen algoritmada bulunan her yanlış kod için yirmi puan veriliyor. Bulunamayan her yanlış kod ise on puan siliniyor. Barış bir yanlış dışında hepsini bulmuştur. Biz şuna x diyebilir miyiz? Yani x tane yanlış kod vardı. Bir tanesi hariç hepsini bulduğu için yirmi çarpı x eksi bir diyorum. Yani doğru bildiği her yanlış kod için yirmi puan alıyor. Bilemediği her kod için on puan silindiği için bir tane bilemiyor. Eksi on yazıyoruz. Aydın sekiz tane yanlış bulmuştur. O zaman kaç puan alacak? yirmi çarpı sekiz puan alacak. Eksi bilemediği kodları için on puan silinecek. X eksi sekiz şeklinde yazıyorum. Caner ise yanlışların iki bölü üçünü bulmuştur. Şimdi iki bölü üçü ile x'leri karşılaştırırsak zor olacak. Onu birazdan bakalım. Barış Aydın'dan dört yüz elli puan fazla aldığına göre Caner kaç puan almıştır? Barış buydu. Aydın buydu. Bunları birbirine eşitleyeceğiz. Buraya artı dört yüz elli yazacağız ki birbirine eşit olsun. Yazalım ve bunu içeriye dağıtıyorum. yirmi x eksi yirmi eksi on eşittir diyorum. yüz altmış eksi on x artı seksen oluyor. Artı dört yüz ellimizi ekliyoruz. Düzenleyelim. Burası yirmi x eksi otuzdur. Burayı düzenliyorum. Eksi on x yüz altmış seksen daha iki yüz kırk dört yüz elli daha kaç yapıyor? altı yüz doksan yapıyor. Artı altı yüz doksanımızı yazdık. Eksi on x'i buraya, otuzu buraya gönderirsek otuz x'in cevabı yedi yüz yirmi oluyor. Sıfırları götürdük. üç x'in cevabı yetmiş iki ise x de buradan kaçtır? yirmi dörttür diyebiliriz. Demek ki yirmi dört tane yanlış vardır diyoruz. Hemen gelelim Caner'in puanlarını bulalım. Caner yanlışların iki bölü üçünü bulduğuna göre yirmi dördün iki bölü üçü nedir? on altıdır. Yani on altı soruyu doğru bilmiştir diyebiliriz. Yani on altı tane yanlış bulduğu için on altı çarpı yirmi puan alacak. sekiz taneyi bilemeyecek. sekiz çarpı on puanımız eksilecek diyoruz. Buradan üç yüz yirmi eksi seksen oluyor ve buradan da cevabımız iki yüz kırk olarak bulunuyor. Cevabımız D seçeneğidir. Cevap seçeneğinde E diyebilir. Cevabımız E değil D olacaktır.